Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle pancar turşusu hazırlayacağız. Hemen turşunun yapımına geçelim. Turşumuz için yarım kilo pancarı ayıklayalım, yumrularının kabuklarını soyalım ve güzelce pancarlarımızı yıkayalım. Saplarını ince dilimler halinde doğrayalım. Yumrularını da önce dilimleyelim. Daha sonra dilimlerimizi küp şeklinde doğrayalım. Bütün pancarları bu şekilde hazırlayalım. Pancarlarımızı doğradıktan sonra tenceremizi ocağa alalım ve üzerine açacak kadar su ilavesi yapalım ve kaynamaya bırakalım. Pancarlarımız yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Bir çatal yardımıyla pancarların pişip pişmediğini kontrol edelim. Pancarlarımız pişmiş. Artık altını kapatıp soğumaya bırakabiliriz. İçine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Güzelce karıştıralım ve pancarları soğumaya bırakalım. Pancarlarımız soğuduktan sonra içine iki diş rendelenmiş sarımsak, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı nar ekşisi veya limon suyu da kullanabilirsiniz. İlave edelim ve güzelce karıştıralım. Suyu yeterli değilse biraz da su ilavesi yapabiliriz. Buzdolabında saklayabileceğimiz kapaklı bir kaba aktaralım. Ve turşumuzu en az üç dört saat olacak şekilde dinlenmeye bırakalım. Turşumuzu dinlendirdik. Artık servis yapmaya hazır. Kokusu, kıvamı, tadı gayet güzel oldu. Kuru fasulye, pilav yemeklerimizin yanına gayet güzel yakışacaktır. Tazeliğini buzdolabında iki hafta süreyle koruyacaktır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.